E T V Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Fatma Yavuz Yaşar. Güney Asya'dan sıcak gelişmeleri sizlere aktaracağız. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, kurmayları ile birlikte yaklaşık on saat süren iki bin yirmi beş yılı son değerlendirmesi yaptı.
Kayseri modeli belediyecilik vizyonu ile seksen bir il içerisinde parmakla gösterilen, örnek alınan ve takdir toplayan yatırım proje ve hizmetleriyle otuz büyükşehir arasında bütçesinden yatırıma en çok pay ayıran, belediyelerin başında gelen, bununla da kalmayıp Brüksel'de bulunan Avrupa Parlamentosu'nda A C E S, Avrupa tarafından gerçekleştirilen iki bin yirmi beş ödül gecesinde yedi yüzü aşkın belediye arasında en aktif belediye ödülüne layık görülen Kayseri Büyükşehir Belediyesi, Kayseri için yatırımdan yatırıma, hizmetten hizmete koşmaya devam ediyor. Altyapıdan ulaşıma, kültür sanattan turizme, sağlıktan eğitime, gastronomiden spora, tarım ve hayvancılıktan sosyal hizmetlere kadar birçok yatırım ve projeyi Kayseri'lerin hizmetine sunan Başkan Büyükkılıç, kurmaylarıyla iki bin yirmi beş yılında yapılan çalışmaları değerlendirirken iki bin yirmi altı yılının da yol haritası olacak istişarelerin yapıldığı bir zirve gerçekleştirdi. Büyükşehir Belediyesi Meclis Salonu'nda Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç Başkanlığı'nda gerçekleşen zirveye Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Hüseyin Beyhan, Genel Sekreter Yardımcıları ve Daire Başkanları Kaski, Kecitaş ve Kayseri Gaz Genel Müdürleri katıldı. iki bin yirmi beş yılı yatırım proje ve hizmetlerini değerlendirilerek iki bin yirmi altı yılı yol haritasını masaya yatırdığı toplantıda konuşan Başkan Büyükkılıç şunları söyledi.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi olarak sizlerin yapmış olduğu hizmetleri paylaşıyor. Şehrimizi daha iyi noktaya taşımak için de gayret gösteriyoruz. Her zaman vurguladığım benim, tek çiçekle bahar gelmez, tek taşla duvar olmaz. Her birimizin fikri, düşüncesi, önerisi, feraseti, öngörüsü bizlere ışık tutacak. Ortak akılla hareket edeceğimizi, bildiklerimizle inşallah iyi niyetle çalışma yaptığımızda Cenab-ı Allah'ın bizlere bilmediklerimize öğreteceğini buradan paylaşıyorum. Birimlerimizi tek tek dinleyeceğiz. Ben her birinize tekrar selamlarımı, sevgilerimi, muhabbetlerimi inşallah söylerken ailecek yavrularınızla, yakınlarınızla, dostlarınızla daha nice yıllara erişmenizi temenni ediyorum.
Kayseri Şeker, organik şeker üretim sertifikası ile belgelendirilen organik kristal şeker üretimini başarıyla gerçekleştirdi.
Kayseri Şeker Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdi. Türkiye'de ilk ve tek olan organik şeker üretim sertifikası ile belgelendirilen organik kristal şeker üretimin ilki başarıyla tamamlandı. Sürdürülebilirlik vizyonu doğrultusunda doğal üretim prensibiyle gıda ve yaşam kalitesine katkı sağlamayı hedefleyen Kayseri Şeker, şeker sanayisinin yüzüncü yılında hayata geçirilen bu önemli üretim ile öne çıktı.
Duyarlı yaklaşım ve güvenilebilir gıda konusunda kararlılıkla çalışmalar yürüttüklerini söyleyen Kayseri Pancar Ekicileri Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Akay, Türkiye'nin tarımda üreten gücü Kayseri Şeker, geleceğin sağlıklı ve güvenilir gıda üretimine liderlik etmeye devam edecek dedi.
Kayseri Lokantacılar ve Pastacı Odası Başkanı Altan Aydemir oda olarak online yemek siparişine yeni bir kapı açtıklarını söyledi.
Kayseri Lokantacılar ve Pastacılar Odası Başkanı Altan Aydemir, yemek siparişlerinde esnafı yüksek komisyon ödemekten kurtarmak için w w w nokta tik yemek nokta com hizmetini hayata geçirdiklerini söyledi. Başkan Aydemir, oda olarak online yemek siparişine yeni bir kapı açtıklarını belirterek, uzun süredir üzerinde çalışılan w w w nokta tik yemek nokta com platformunun hizmete başladığını açıkladı. Ayrıca Başkan Aydemir, Türkiye genelinde binlerce işletmenin yüksek komisyonlar nedeniyle kazançlarının büyük bir bölümünü kaybettiğine dikkat çekti.
Kayseri Lokantacılar ve Pastacı Odası olarak online yemek siparişine yeni bir devir kapısı açıyoruz. Bugün Türkiye'de binlerce işletme yüksek komisyonlar nedeniyle kazancının büyük bir kısmını kaybederken tüketiciler de gerçek indirime, gerçek hizmete ulaşmakta zorlanıyor. İşte biz, biz tam bu noktada devreye giriyoruz. Restoran, kafe, lokanta, pizza salonları, pastaneler, fırınlar, çiğ köfteciler ve gıda sektöründe emek veren tüm esnafların sesi olmak için yola çıktık. Yaklaşık bir buçuk yıldır üzerinde çalıştığımız projeyi bugün itibariyle hayata geçirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Tık Yemek, tık yemek nokta com, komisyonsuz ve esnaf dostu yapısıyla güçlenen esnafın mutlu müşterinin de adil ticaretin mümkün olduğunu göstermek için kuruldu. Amacımız hem işletmeciye hem de kullanıcıya nefes aldıran daha şeffaf, daha hızlı ve daha güvenilir bir online sipariş sistemini sunmaktır.
Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fatih Altun bugünkü öğle yemeğini öğrencilerle yedi.
Öğrenci yemekhanesinde öğrencilerle bir araya gelen Rektör Profesör Doktor Fatih Altun, yemek öncesi masaları tek tek dolaşarak öğrenciyle sohbet etti. Rektör Profesör Doktor Altun yemek boyunca öğrencilerin talep ve isteklerini diledi.
Rektör Profesör Doktor Fatih Altun'a yemekte Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Oktay Özkan, Profesör Doktor Hakan Poyrazoğlu ve Profesör Doktor Cevdet Kırpık, Genel Sekreter Profesör Doktor İbrahim Narin, Genel Sekreter Yardımcıları Profesör Doktor Avşin Alper Cerit ve Doktor Oktay Musa Kayırga, İlahiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ahmet Kamil Cihan ve hayırsever Mehmet Sanda eşlik etti.
Burada bulunup da amin diyen kardeşlerimizin ahirete geçmiş olan büyüklerinin de küçüklerinin de ruhlarını hediye eyledik. Allah'ım sen vasıl eyle.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi daha yeşil ve daha temiz bir Kayseri için yeşillendirme ve ağaçlandırma çalışmalarını sürdürüyor.
Büyükşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı tarafından Kuzey Çevre Yolu Batı Kavşağı ve Buğdaylı Bölgesi köprü ayaklarında toplam üç bin iki yüz fidan dikimi yaptı. Başkan Doktor Memduh Büyükkılıç'ın gelecek nesillere daha yeşil bir Kayseri miras bırakma vizyonu doğrultusunda çalışmalarını dört mevsim kesintisiz şekilde sürdüren Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı, kentin yeşil alan varlığını sürekli artırıyor. Bu kapsama Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı ekiplerince Kayseri Kuzey Çevre Yolu Batı Kavşağı ve Kayseri Kuzey Çevre Yolu Buğdaylı Bölgesi köprü ayaklarında fidan dikimi gerçekleştirdi. Ekiplerin çalışmasında Batı Kavşağı bölgesinde iki bin üç yüz elli, Buğdaylı bölgesinde sekiz yüz elli olmak üzere toplamda üç bin iki yüz fidan toprakla buluştu. Yeşillendirme çalışmasına dair bilgiler veren Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı personeli Oğuz Aslan şunları dile getirdi.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı olarak şehrimizi yeşillendirmeye devam ediyoruz. Şu anda Nuh Naci Yazgan Üniversitesi karşısında yeşillendirme çalışmalarımız devam ediyor. Bu konuda desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen Doktor Memduh Büyükkılıç Başkanımıza da teşekkürlerimizi iletiyorum.
Melikgazi Belediyesi yeşil alanların artması ve daha yaşanılabilir Melikgazi için çalışmalarını titizlikle sürdürüyor.
Çevreye duyarlı çalışmalar kapsamında ilçe genelinde yeşilliğe ve ağaçlandırmaya önem veren Melikgazi Belediyesi, yeşil alanlar artması ve daha yaşanılabilir bir Melikgazi için çalışmalarını titizlikle sürdürüyor. Yenilenen Altınoluk Fidanlığı'nda yeni alınan ağaçları yerinde inceleyen Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu şunları söyledi.
Melikgazi Belediyesi olarak birçok alanda hizmet yapıyoruz. Ama zannediyorum sizler hemşerilerimiz, vatandaşlarımız tarafından en çok beğenilen hizmetlerimizin başında diktiğimiz ağaçlar, yaptığımız parklar geliyor. Bugün gördüğünüz gibi şu anda Altınoluk'tayız. Yeni gelen ağaçlarımızı sizlerle paylaşmak istedik, bu heyecanımızı. Gördüğünüz gibi fidan değil ağaç dikiyoruz. Tekrarlıyorum, fidan değil ağaç dikiyoruz. Gördüğünüz gibi bugün on beş, yirmi, yirmi beş yaşındaki ağaçlar. Burada binlerce çınar ağacımız var. Binlerce bitkimiz var. Gördüğünüz gibi yemyeşil. Ee, Burası Melikgazi'yi inşallah yeşillendirmede, yeni parklarımızı yapmada kullanacağız. Hakikaten insan etkileniyor. Gördüğünüz gibi her bir saksıyı on kişi ancak kaldırabiliyoruz. Vinçlerle kalkıyor. Buradaki çınarlar inşallah büyüyecek. dört yüz yıl, beş yüz yıl Kayseri'ye inşallah yeşillik olarak temiz ortam, güzel ortam sağlayacak. Ee, ben emek veren başta müdürümüz Mustafa Bey'e, diğer tüm arkadaşlarıma, mesai arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu ağaçların her birini tek tek seçerek aldık, ihaleli aldık. Türkiye'de en ucuza, en kaliteli ağaçları alan herhalde belediyeyiz. Allah nazardan saklasın. Gördüğünüz gibi her biri en az yedi sekiz metre şu anda budanmasına rağmen boyunda fidan ağaçları. İnşallah iki bin yirmi altı yılı hakikaten Melikgazi için ağaçlandırma yılı olacak. iki bin yirmi beşte de birçok parkları yapmıştık. Güzelleştiriyoruz. Biliyorsunuz orta refüjler olsun, kavşaklar olsun şenlendiriyoruz, ışıklandırıyoruz, yeşillendiriyoruz. İnşallah bu ağaçlarla birlikte Melikgazi çok daha güzel olacak. Hayırlı olsun diyorum. Tüm ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
KocaSinan Belediyesi kendi kendine yeten bir belediye anlayışıyla hayata geçirdiği asfalt plenti, konkasör tesisi ve gerçekleştirdiği diğer hizmetlerle sekiz yılda toplam sekiz yüz iki milyon iki yüz elli bin T L tasarruf sağladı.
Kayseri'nin geleceğine en az elli yıl hizmet vererek asfalt plenti, tesisler, geri dönüşüm ve atölye çalışmaları Türkiye örnek teşkil ettiğine dikkat çeken Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, tasarruf hamleleriyle ilklere ve örnek işlere imza attıklarını ifade etti. Kaynakların daha verimli kullanılması ve her bir çalışmada tasarruf sağlanması konusunda birçok yatırıma imza attıklarına değinen Başkan Çolak Bayraktar, kendi kendine yeten bir belediye anlayışıyla toplamda sekiz yüz iki milyon iki yüz elli bin T L rekor tasarruf sağlayarak sürdürülebilir bir şehir yönetimin en iyi örneğini sergilediklerini vurguladı. Kentsel dönüşümden asfalt plantine, ata tohumları üretiminden fidanlığa, atölyeden Kocasinan Akademi'ye kadar bütün alanlarda gerçekleştirilen projelerle yerli ve milli üretime büyük destek verdiklerini belirten Çolak Bayraktar, görev süresince şehri kazandırdığı kırk altı tesisin Kayseri ve Türkiye için büyük bir kazanç olduğunu ifade etti.
Bizim özellikle yapmış olduğumuz disiplinli bir şekilde tasarruf tedbirleri, belediyemizin kendi imkanlarıyla kendi kendine yetebilen bir belediye olabilme gayreti noktasındaki geldiğimiz nokta birçoğuyla ilgili bu tasarruf tedbirlerimizi uygular bir vaziyette olduğumuzu görüyoruz. Bu bizim adımıza, kurumumuz adına hakikaten çok güzel bir e, başlık.
İnşallah bundan sonrasında da bu şekilde devam etmek ana hedefimiz. Daha kaliteli hizmeti verebilmek için, daha e, vatandaşın ayağına gidecek hizmetler üretme noktasında veyahut da vatandaşın hayatını kolaylaştıracak her türlü çalışmaları devam ettirme noktasındaki çalışmalarımız da sürecek. Ama işin bir diğer tarafında da lükse kaçmadan, aşırıya kaçmadan bu hizmetleri yürütebilmesi için optimum manada ne yapılması gerekiyorsa bunları kendi içimizde e, görüşerek, konuşarak, istişare ederek, gerekli tedbirleri alarak hizmetleri vatandaşa ulaştıracağız.
Talas Belediyesi kış çalışmaları ekipleri bu yıl ikinci kez etkili olan kar yağışıyla beraber çalışmalarını aralıksız şekilde sürdürüyor.
Talas Belediyesi kış çalışmaları ekipleri bu yıl ikinci kez etkili olan kar yağışıyla beraber çalışmalarını ara vermeden sürdürüyor. Hem ilçe merkezi hem de kırsalda yapılan tuzlama ve kar küreme çalışmalarıyla Talas'ın yolları gece gündüz açık tutuluyor. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın tarafından belediye binası içinde dört yıl önce kurulan Kış Çalışmaları Koordinasyon Merkezi'nde yağışı ve hava sıcaklıklarını an be an takip eden ekipler, kar yağışının yoğunlaştığı bölgelere anında müdahale ediyor. doksan kişiden oluşan kış çalışmaları ekibi faaliyetlerini iki vardiya halinde sürdürüyor. Talas'ın yirmi iki kırsal mahallesiyle birlikte ilçe merkezindeki ana arterlerinde gösteren kameraları izleyen ekipler, ulaşımın aksamaması adına gece gündüz nöbet tutuyor. Bir yandan kameraları takip eden ekipler, diğer yandan da araçları uydu üzerinden izleyerek hızlı şekilde yönlendirme sağlıyor. altı adet bıçaklı tuzlama kamyonu, iki adet greyder, beş adet kepçe, altı adet traktör, üç adet büyük kepçe, dört adet mini kepçe ve iki adet kontrol aracı ve iki adet kontrol aracı, iki adet elle tuzlama aracı, ilçe merkezi ve kırsal mahallelerde vatandaşların ulaşımda sıkıntı yaşamamaları için yoğun olarak çalışıyor.
Ana haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.